Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz yenice evden çıktık ve bir kamp videosu ile ilk kez karşınıza geleceğim. Ee, kamp yapacağımız yer olarak deniz kenarı seçtik ama sürpriz olsun. Bakalım nasıl geçecek. Başlıyoruz. Şimdi mutfağımı attım buraya. Ee, şöyle eşyalarımızın hepsi burada. Ee, menümüzde makarna ve fasulye var. Yeşil fasulye var. Fasulye kavuracağız. Şöyle ben yaparken siz de izleyin. Manzaramız da bu olacak. Tabii güneş birazcık daha batar. Gölge gelir. Biz de rahatça yaparız. Şimdi ben yapayım hızlandırılmış bir şekilde. Siz de beni izleyin. Bakalım kaç saat sonra e, tekrar burada olacağız. İçin. Hem makarna sosu hem fasulye için kullanacağım. Buraya biber ve soğan doğradım. Makarnam ocakta pişiyor. Fasulyemin ön hazırlığını yapmıştım. Yani haşlayıp getirmiştim. Fasulyelerim burada. Musluklarım temiz. Şimdi bir tane tüp olduğu için bunun haşlanmasını bekleyeceğim. Daha sonra da hemen bu işi yapacağım. Yemeğimiz hazır oluyor. Sonra da şöyle bir sahilde yiyeceğiz. Aşağı ineceğiz yemek için. Burada yiyeceğiz. Şimdi yine açmak istedim. Ee, hava birazcık daha kararmak üzere ve yemeklerimizi az çok yaptık. Ee, burada makarna var, sosuyla buluşmayı bekleyen. Burada da soslarımız pişiyor. Bu sos pişince e, hem fasulye için kullanacağım hem de e, makarna için kullanacağım. Çok fazla rüzgar var tabii. Ve akşama da bir sürpriz e, bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle bir tatlı iyi gider diye düşünüyorum. Bakalım.
Şimdi arkadaşlar arabanın içi benim için ve
Şimdi arabanın içi için çadır kuruma hazırlıklarına başlayacağım. Siz böyle durun. Ve ben hemen
evet arkadaşlar şimdi bir durum güncellemesi yapacağız. Burada sandalyelerimiz var. Çayımızı koyduk. Çay içeceğiz. Şimdi benim mekanım burası. Göstereyim size mekanımı. Burası benim mekanım olacak. Ve şurası da bir başka mekanımız. Çadırımız. Bu şekilde manzaramız. Şimdi çayımızı koyduk ve sürpriz bir şey hazırlayacağız. Ee, puding yapacağız bugün. Bize afiyet olsun. Güzel vakit geçirmeler. Yarına görüşürüz. Belki çay hazır olduğunda da size birkaç bir şey atarım ama hava kararmış olur artık. Böyle bir şey. Tabii şimdi her şeyimizi ayarlamışken şöyle bir sahil gezintisi yapmadan olmaz. Burası canlı çeşitliliğinin çok olduğu bir yer. Hatta şurası da galiba e, midye, ne denir ona? Midye yetiştiriciliğinde kullanıyorlar. Böyle e, deniz anası, vatoz balığı, garip balıklar, hatta birkaç böyle mercan bile görebilirsiniz. Biraz gezinti yapacağız. Etrafı gezeceğiz şimdi biraz. Bir sahilimiz olacak. Şuradan geçmeyi tercih edeceğim.
Şöyle indik. Böyle denizden şöyle, denizden battı gün. Gerçekten güzel. Şurada bir yerde ben şey görmüştüm. Deniz anası ölmüş. Bakalım siz de görecek misiniz? Maalesef çok fazla çöp var. Üzdünüz bizi. Şu denizde gerçekten biraz yosunlu yani. Çok girilebilecek bir deniz değil bence. Ama girenlere tabii ki de saygı duyuyorum. Gerçekten giriyorlar burada denize. Şey kaçırdık mı ya? Kaçırdık galiba deniz anasını. Burada aa, bu deniz anası daha yaşıyor idi. Ben sabah baktığımda, şimdi bana sizlere ömür. Şöyle yürüyüş yolu var. Şurada biraz sen çıktın ama şurada kamp atmış. Abi bize de burayı tavsiye etti. Çok güzel bir alan dedi buraya. Ama işte arabadan eşya getirmek sıkıntılı. O yüzden biz tercih etmedik. Bir yengeç vardı. Nerede? Daha da ileride miydi? Nerede? Hangisinin? Denizin içindekini. Orada, oraya giremez yük. Gerçekten deniz. Şimdi arkadaşlar kamp sürprizimiz. Ee, burada bir puding yapıyoruz. Muzla yiyeceğiz şimdi. Nefis. Bir de çayımız oldu. Ama en son bir ısıtacağız. Pudingimizi şimdilik koyduk. Havada karardı şimdi tam anlamıyla. Şöyle gösterebilecek miyim? Şöyle bir havadayız. Böyle tencereyle puding yemenin keyfi. Gaz lambamızı yaktık çünkü zifiri karanlık ve yıldızlar siz ışıktan dolayı göremiyorsunuz. Böyle bir kamp alanındayız. Birazcık keyif yapacağız. Kedi de geldi. Günaydın. Arkadaşlar şimdi böyle bir doğaya uyandık. Ee, şarjımız bitmişti. Şarja taktık hemen arabada. Yatakları toplayacağız. Ee, çayı koyacağız. Ben biraz kitap da okudum tabii. Çayı koyacağız. Yatakları toplayacağız. Ve Bu güzel ve eşsiz manzarada kahvaltımızı yapacağız. Ve hep beraber önce çayı koyalım diyorum. Çünkü e, o zor pişer. Bir de zaten hani tek tüp olduğu için, böyle bir dezavantajı olduğu için mecburuz. Her şey... Evet, çayımızı koyduk. Şimdi e, arabanın içini toplamayı düşünüyorum. Şu yatağı bir kaldırayım. Hemen. Benim, benim yatağım biliyorsunuz şurasıydı. Şöyle ben burayı kaldırayım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kahvaltı yaparken sizinle biraz konuşmak istedik. Yani bizim ettiğimiz muhabbeti siz de duyun istedik. Fakat rüzgar olduğu için ve benim mikrofonum olmadığı için ses inanılmaz kötü geliyordu. Ben de oradaki konuştuklarımızı size de anlatmak, sizinle de paylaşmak isterim. Çünkü sizin de görüşlerinizi merak ediyorum bu konuda. Aslında şunu konuşuyorduk. Doğadaki insanı izlediniz mi bilmiyorum. Bir mantar buluyor ve bu mantar hakkında konuşuyor. Konuştuktan sonra bu mantarı çok yavaşça soyuyor. Soyduğu mantarı yavaşça pişiriyor ve bu çok az bir miktar. Bana göre çok az belki. Daha sonra işte yiyor ve işte doğayla uyum sağlamaya çalışıyor. Bizde bunun ne kadar az olduğunu, buna ne kadar tahammülsüz olduğumu öğrendim, gördüm. Gerçekten tahammül edemiyorum yavaşlığa ve bu benim doğadan kopmamla ilgili olduğunu düşündüm. Çünkü doğadan koptukça ve aslında bir plan çerçevesinde rutine alıştıkça o rutini boşma, bozmamak için sürekli bir koşuşturma halindeyim. Ee, sabah kalkıyorsunuz, işe gidiyorsunuz, işten eve geliyorsunuz, yemek hazırlıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Belki birkaç saat dizi izliyorsunuz, belki başka şeyler yapıyorsunuz, belki arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz ve daha sonra aynı tempoda tekrar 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 ve bu bir rutinde. Kendi Kendi, e, hızımızı bulmuyoruz ve başkasının hızında ilerliyoruz. Bu başkasının hızında ilerlemek de bence bizi telaşa sürüklüyor. Mesela, e, bu videoyu ben yavaş da koyabilirdim ama gerçekten o yavaşlığa tahammülüm olmadı. Kendimi bile izleyemedim ki siz nasıl izlersiniz bilmiyorum. Muhtemelen sizin de izleyemeyeceğinizi düşündüm. Çok fazla, e, hızlıyız ve doğadan kopmanın bir, e, şeyi olduğunu söylüyorlar bu hızın. Yani bu telaş aslında doğadan kopmanın verdiği bir telaş. Bilmiyorum siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Doğa kendi hızında ilerliyor ve siz, e, aslında doğanın hızına ayak uydururken bir anda, e, bu rutin işler, sanayileşme ve, e, yirmi birinci yüzyılın verdiği bu, e, gidişat bizi bu hale getirdi ve doğadan koptuk. Doğadan koptukça da hızlandığımızı söylüyor. Hatta, e, şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir yazı, kitap okumuştum sabah, orada gördüm. Çoğu modern insan için kullanılabilecek az şey görürüz doğada bizim olan tanımı, zayıf düşen ve yoksunlaşan kişilere dair bir işarettir.
Arkadaşlar hayvan <laughs> yazmışlar. Çöp atmışlar buraya. Çöp atana karşı da yani bence yanlış toplasa daha iyi olurdu ama hayvan yazmışlar. Böyle.
En son sizi kahvaltı yaparken bırakmıştım. Şimdi kahvaltı yaptık, kitap okuduk, denizde vakit geçirdik, yürüyüş yaptık ve bir sürü etkinlikten sonra şu an dönüş yoluna geçtik. Erdek'e doğru gidiyoruz. Erdek'te bir balık yenir. Erdek'te bir balık yiyeceğiz. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi Erdek turumuz için yoldayız.